Çardak Lagünü'nde yine flamingolar bizi ziyarete geldi. Çardak Lagünü aslında kuş göç rotası üzerinde ve bir otel gibi düşünün. Yani bir yere seyahat ediyorsunuz ve yolda bir yerde konaklama ihtiyacı duyuyorsunuz. Kuşlar için de aslında aynen burası öyle bir özellik taşıyor. Flamingoların da burayı seçmesinin sebebi suda bulunan aslında besinler. Tuz oranı yüksek bu lagünün. Aslında artemiyalarla besleniyorlar. Üstünde bulundaki renkler de işte kırmızı renkleri de bu besinlerden alıyorlar. Çardak Lagünü flamingolar için çok değerli. Artı flamingolar dışında kuğular ve diğer kırmızı listede olan kuşlar, soyu tükenme tehlike, tehlikesi altında olan kuşlar da burayı, burayı ziyaret etmekte. Onun için Çardak Lagünü'nün korunması çok önemli. Çekim sırasında çok güzel duygular hissediyoruz aslında. Aslında flamingoların ne kadar sosyal canlı olduğu, canlı varlıklar olduklarını öğreniyoruz. İşte eşleriyle olan ilişkileri, yavrularıyla olan ilişkileri, bunların hepsini gözlemleyebiliyoruz. Bunları yerinde izlemek tabii ayrı bir keyif veriyor.
Lagün ekosistemleri aslında dünyada ve Türkiye'de oldukça hassas ve narin ekosistemler. Çünkü bir kıyı okuyla büyük su kütlelerinden ayrılıyorlar ve içerisinde deniz suyu girişi var. Diğer taraftan bağlanan tatlı suyla birlikte hem tuzlu su hem acı su hem de tatlı suyun oluşturduğu ekosistem tür çeşitliliğini arttıran e, faktörler. E, bu açıdan bu alanlardaki bu ekosistemin takip edilmesi, bu alanların izlenmesi oldukça önemli. Bu e, çeşitlilik de kuş türlerine de yansıyor. Çardak Lagünü'nde şu ana kadar yaptığımız çalışmalarda yüz altmış dört farklı kuş türü kaydedildi ve bunların içerisinde küresel ve ulusal ölçekte nesli tehlike altında olan e, türlerimiz mevcut.
Poyraz kuşu gibi, kulaklı batan gibi nesli tehlike altında olan türlerin dışında aslında en dikkat çekici, insanlar açısından en dikkat çekici gruplardan bir tanesi su kuşları. İşte hem büyük olmaları hem daha kolay izlenebilmeleri nedeniyle flamingolar ve kuğular gibi türler aslında insanların daha çok dikkatini çekiyorlar. Kuğu ve flamingolar burada kışlamak için bulunan türler ve oldukça kalabalık sayılarda her yıl burada kışlıyorlar. Üreme alanları İzmir Gediz Deltası ya da Tuz Gölü'nde aslında Avrupa'daki en büyük sayıda üreyen flamingo gruplarını e, görüyoruz. E, Çanakkale içerisinde üreme alanları olmasa da kışı geçirmek için, e, kışın zor şartlarını geçirmek için bu alanları kullanan daha kuzeyden gelen flamingolar ve kuğular bulunuyor. Burada kışı geçirdikten sonra birbirlerine eş bulacaklar ve e, özellikle bu aylarda işte yavaş yavaş birbirlerine eş seçecekler ve daha sonra bahar göç döneminin gelmesiyle birlikte Mart ayında üreme alanlarına hep beraber tekrar gidip üremelerini gerçekleştirecekler ve bu döngü aslında yüzyıllardır devam etmekte. Bu döngünün devam etmesini sağlamak için de bu sulak alanları korumamız gerekiyor.
Başlıyoruz.
Evet, aslında hepimiz e, küresel ısınmanın etkilerini görmeye başladıkça aslında e, ekosistemimize vermemiz gereken önemin yavaş yavaş farkına varıyoruz. Çok geç kalmış olsak da. Sulak alanlar öldükçe e, özellikle küresel ısınma açısından e, hava şartlarının, e, meteorolojik koşulların dengede tutulması için çok çok elzem ve önemli alanlar. Sulak alanlarımızı korumamız gerekiyor. Tabii tüm sulak alanlarımızda olduğu gibi Çardak Lagünü'nde de bazı sıkıntılarla karşı karşıyayız. Hem yoğun av baskısı, hem e, sulak alanların hemen yanından başlayan hem yapılaşma hem de tarım arazileriyle birlikte sulak alana direne olan kimyasal maddeler su, sulak alanların ekosistemlerini bozmakta. Her geçen gün sulak alanlarımızı biraz daha kaybediyoruz ve onlara gerçekten de bize sağladıkları ekosistem hizmetleri açısından çok çok ihtiyacımız var. Hem sulak alanlara hem de orada yaşayan bu ekosistemi oluşturan türlere. Özellikle su kuşları açısından baktığımızda daha kuzeyde üreyen su kuşları kış dönemiyle birlikte aslında oradaki suların donması ya da oradaki yaşam alanının artık beslenmeye uygun olmadığı durumda daha güneye göç ederler. Fakat küresel ısınmayla birlikte daha kuzeyde daha kışı geçirilebilir hava şartları ortaya çıkmaya başladıktan sonra bizim buralara gelen kuş sayılarında bir azalma söz konusu. Ee, onun dışında tabii ki de en önemli sıkıntısı mevcut sulak alanlarımızda küresel ısınmayla birlikte su kaybı nedeniyle aslında beslenmeye uygun olmayan e, alanlar ortaya çıkması ve aslında onların kışı geçirecekleri ya da üreyecekleri bu sulak alan sayısının giderek hem yüzey alanı açısından hem de sayısı olarak azalması e, olarak etkiliyor.